And all at once it came to me. I could be everywhere. And all at once it came to me. I could be everywhere. I drove my fist into the earth, reached her core, and grabbed hold tight.
Mükemmel bir doğaya sahip, harika bir manzarası olan 3+1 120 metrekare civarında prefabrik üretilmiş köy evimizdeyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi harika bir manzaraya sahip, çok güzel konumda bir köy evimiz. Hem şehir merkezine yakın olması da büyük bir avantaj sağlamakta. Köy hayatı, yaşam tarzı ve şehir hayatı yaşam tarzı ile iç içe harika bir konumda köy evimiz arkadaşlar. 1117 metrekare toplam alana sahip bir köy evimiz. Görmüş olduğunuz gibi arka bahçesi, beton duvarlarını dikmişler. Meyve ağaçları bakımlı, dış cephe yapılmış, ısı yalıtımı, ses yalıtımı mevcut. Prefabrik üretimimiz olan bu köy evimiz gerçekten de doğayla iç içe olması, çok güzel durumda olması bizim için bir avantaj. Yan tarafta mera cephe olması da gerçekten de güzel bir avantaj. Doğayla baş başa güzel günler geçirebileceğiniz gerçekten de güzel bir köy evi. Görmüş olduğunuz gibi arka bahçemizde Buraya da çardak, doğal bir çardak üretilmiş. Yemek yemek için. Arka bahçe gayet bakımlı. Meyve ağaçları dikilmiş. Görmüş olduğunuz gibi doğayla baş başa güzel günler geçirebileceğiniz harika bir köy evi.
Vallahi olur.
Görmüş olduğunuz gibi burada lavabomuz, barbekümüz mevcut. Araba park yerimiz betonla kaplanmış. Doğası mükemmel. Görmüş olduğunuz gibi 1117 metrekare olan bir köy evimiz prefabrik olarak üretilmiş. Görmüş olduğunuz gibi şu an içeri giriyoruz. Kış bahçesi gibi camakan çerçeveyle kaplanmış. Buradan içeri girdiğimizde 3+1 evimiz. Sağ tarafta mutfağımız. Bahçeyi görüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Camdan komple manzaraya hakim. Burada bir oturma odamız. Görmüş olduğunuz gibi kullanışlı. Laminat kaplama. 24 saat çevreyi izleyen kamera sistemi bulunmakta arkadaşlar. Bu da çok güzel bir düşünülmüş gerçekten de. Odalar gayet kullanışlı dizayn edilmiş. Burada bir tane de klimamız mevcut. Gerçekten kullanışlı, ideal ölçülerde. Fazla küçük değil, fazla da büyük değil. Burada da bir odamız var. Odalar gerçekten çok küçük değil arkadaşlar. Kullanışlı. Banyomuz burada görmüş olduğunuz gibi. Sadece duşakabin koysalarmış daha da güzel olurmuş. Burada da bir odamız, arka bahçeye bakan odamız var arkadaşlar. 3+1 120 metrekare civarında kullanışlı, köy yanında güzel bir köy evimiz. Bizler sizlere sunuyoruz. Takdir sizlerin tabii ki de. Burada da 50-60 küçükbaş kuzu koyun bakabilmek için hobi amaçlı kendine dam yapmışlar arkadaşlar. Yem karma makinesini koymuş, samanını koymuş ev sahibi. Burada yaklaşık 20-30 tane şu an kuzu koyun bakıyor ev sahibimiz. Dilerseniz siz de buradasını değerlendirip aynı şekilde kuzu koyun bakabilir.
Ya işte altı bak şu dört tanesini 600 aldım.
Hayatınızı güzel bir şekilde böyle kuzulara bakarak devam ettirebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Anaçtan oğlan hariç bir tane de şu yavrusu var dişi. Onu da 650'ye aldım orada.
And all at once it came to me. I could be everywhere. And all at once it came to me. I could be everywhere. I drove my fist into the earth, reached her core, and grabbed hold tight. And all at once it came to me. I could be everywhere. I drove my fist into the earth, reached her core, and grabbed hold tight.